Herkese selamlar arkadaşlar. Farm Notları bölüm 4'e hepiniz hoş geldiniz. Farmımıza Evil Wizard'da devam ediyoruz. Burada başladım daha doğrusu. Umarım güzel droplar alırız. Bu arada abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi atmayı unutmayın. Hep en sonunda söylüyorum. Bu sefer de ilk başında söyleyeyim. <laughs> Galiba sonunu izlemiyorlar. Neyse, devam. Arkadaşlar Evil Wizard farmını bitirdim. Tam bir saat oldu. Maalesef hiç bu drop alamadık. Zaten karuslar gelmişti. Ben de dedim bari çıkayım. Bu bir tane yorumda arkadaş Bulut Seker ve Best'in bu sattığını söylemişti. 78 leveldesin hani orada kas falan demişti. Ben de dedim bari burayı bir deneyeyim. Burası nasıl olacak bilmiyorum. Şu an saat 9'u 3 geçiyor. Başladık. Herhangi bir drop gelirse zaten kayıt açarım. Arkadaşlar tam bir saat oldu ama maalesef bus drop'u alamadık. Şöyle küçük uslardan attı 6 tane. Sanırım arkadaş us yazacaktı. Bus mu yazdı yoksa bize mi düşmedi? Ben anlamadım yani. Ama bayağı güzel çöp düştü. Bilmiyorum. Belki bir kere daha deneyebiliriz bu slotu. Ama şimdi bırakacağım. Evil Wizard'a tekrardan geri döneceğim. Bakalım orada güzel drop alırız inşallah. 40 dakikalık Evil Wizard farmımızı bitirdik. JR'mize tıkladık. Evil Wizard'dan Elixir Staff geldi. 2 tane de bus geldi. Başka da bir şey gelmedi. Ya 2,5 <laughs> saattir resmen boş yere farm yapıyormuşum gibi hissettim. Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Umarım JR'yi kazanırız. JR'mize girdik. 2 tane mage'imiz var. 4 tane de okçumuz var. Fakat diğer arkadaş da DB'ymiş. Bilmiyorum, biraz zor olacak gibi duruyor. Deva'ya doğru gidiyoruz. Tam 10 dakika oldu. Umarım karşı taraf gelmemiştir. Dedim ve gelmiş. Deva'nın canı da çok az. Vallahi alamayız ya. Çünkü artımız yok. Deva'ya atak vereceğiz. Hadi be, ne yaptın? Allah'ım bu dakikada ESC mi alınır? Gözünü seveyim ya. Adamlar kesti ki. Kesti adamlar abi. Yo, kesmemiş, iyi bari. Son vuruş yapabilirsek.
Umarım biz yapmışızdır. Ben vuramadım ama okçular falan meşler vurduysa. Bakalım alabilmiş miyiz? Son vurdum gibi demiş bir tane arkadaş ama <laughs> inşallah bakalım. Baktım yok abi yenilmişiz. O son şeyi atmasaydı belki alırdık. HSC'yi atmasa alırdık. Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar CR'den çıktıktan sonra CZ'ye geldim tekrardan. Yine Evil döneceğim. Bir saat. Şu an 33 geçiyor. 11'i. Yani artık bir drop atar ya. Bir X-Raptor'dur, Rons'tur bir şeyler atar yani. Çok canım sıkıldı. Neyse. Bir tane arkadaşımla dönüyoruz şu an. X Totemic Spear geldi. Ya Raptor olsaydı o ne olurdu şimdi ya? Evet, Evil Wizard'dan mutlu bir haber. Bir tane bes geldi. Çok güzel. Allah'ım ata da bunu mu atıyorsun gerçekten? Neyse artım bitiyor. RPR'm de geldi. Ben bir tane atıp geri geleyim. Bir saatimizi doldurduk. Şöyle de göstereyim. Geçti hatta 5 dakika. Maalesef bir tane bes, bir tane de X Totemic Spear. Droplar leş gibi. <laughs> Bugün ne bileyim droplarda bir şey var herhalde ya. Hiçbir şey atmıyor doğru düzgün. Herkes soruyorum. Onlar da bir şey atmamış. Neyse hayırlısı olsun. Bir tane trial helmet aldık. Şöyle göstereyim. Sonunda yani. Şöyle şunlar elixir falan attı. Bir tane de bes attı. Neyse ben çektim zannediyordum videoyu. Çekmemişim. Şöyle göstereyim. Bir saat oldu tam. 4'te girmiştik. Şu an saat 5. Bir saatin sonunda aldık. Çok fazla aşırı bir darlama var. Ama sağlık olsun. Bir ara karusların olduğu bölgeye gittim. Orayı deneyeyim dedim hani. Ama orası da bayağı bir kalabalık. Neyse dedim bari yine tekrardan buraya geldim. Bayağı bir zaman harcadık yani. Evil Wizard'ı 1,5 saat döndükten sonra zaten oradan biliyorsunuz bir tane helmet aldık. 2 tane de bes aldık sanırım. Tam hatırlamıyorum. Drakilere girdim. Şöyle Draki haklarımız bitti. Altar 3'te girdim. Şöyle ondan da bir tane VB, 2 tane shell aldık. Yani bugün droplar bilmiyorum. Çok kötü. İç açıcı değil. Altar 3'te CZ açıldı. Direkt geldim. Stone Golem ve Mastodon slotu dönüyorum şu an. Tekli slotlardan. Diğeri nerede? Tam mı? Ha.
Şöyle saati gösterelim. Şu an 3 geçiyor. Üzerimde 4M nakit para var. Başka da hiçbir şeyimiz yok. Evil Wizard'dan maalesef yüzümüz gülmedi. Bari Stone Golem ve Mastodon'dan gülsün. Bir saatimiz doldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 10 tane TS'miz, 26 tane de Mastodon kanımız var. Mastodon slotunu saldım çünkü başka bir arkadaş geldi oraya. Ben de Stone Golem'de devam ediyorum tek slot şeklinde. 3 kere veya 4 kere falan öldük. Onun dışında şu an başka bir gelen giden yok. 3 saatlik Stone Golem farmını bitirdik arkadaşlar. Şöyle üzerimdekileri göstereyim hemen. 39 tane TS'miz geldi. 2 tane şelimiz geldi. 54 tane de Mastodon kanımız var. İlk girdiğimizde üzerimizde 4M paramız vardı. Şu an 10M var. Yani artı M çöplerden gelmiş. CR'ye geçeceğim. CR vakti geliyor. CR'de görüşelim tekrardan. Arkadaşlar CR'de yenildik maalesef. Şöyle bir tane black gemimiz var. Bir tane de blue gemimiz var. Maalesef partideki arkadaşlar birleme veriyorum. Ona dalmıyor. Başkalarına dalıyor. Neyse. Sağlık olsun. Herkesin eline koluna sağlık. Arkadaşlar bütün slotları dolaştım. Ama maalesef slotların hepsi dolu. Ben de tekrardan Evil Wizard'a geldim CR'den çıkınca. Evil Wizard bilmiyorum, çok dengesiz bir slot ya. Öncekinde ne aldık? Trial aldık. Bari güzel para eden bir şey atsa da şu manalarımızın gitmesine değse. Sonunda istediğimiz itemi aldık. Şöyle göstereyim. Bu arada arkadaşla partiye girdik. Daha seri dönelim diye. Şöyle X-Raptor aldık. Başka ne aldık? Şu X bu işe yaramıyor zaten. Rons aldık. Trial aldık. Bus aldık. Bir de MD aldık. Çok güzel gidiyor droplar. Açıldı sanırım. Şu an saat hemen bir bakayım. Şu an saat 1. Ben bir saat daha burada kalmayı düşünüyorum. İtem geldi ya, biraz gözlerim parıldadı. <laughs> Görmüşsünüzdür zaten ışığı. Evil Wizard farmımızı bitirdik. Ben de BDV'ye gireyim dedim. BDV saati gelmişti. Onu da kazandık. Bir tane kırmızı kutumuz oldu. Şöyle şunu da ayıralım. Şimdi şöyle hemen bir bakalım. Bir tane X-Raptor geldi. Bir tane Rons Pants geldi. Bir tane Trial kolluk geldi. Bir tane göğüslük geldi Trial yine. MD geldi. Bu para ediyor mu etmiyor mu bilmiyorum. Bunlar zaten para etmiyor. Başka bir tane BES gelmişti. Bir tane de BUS gelmişti. Ben şimdi pazarı kuracağım. Arkadaşına da itemler satılınca parasını vereceğim. O şekilde yapacağız. Zaten hangi itemler ne kadara gitmiş onlar da gözüküyor. Bir pazarımızı kuralım. İtemlerimiz satılsın. Yarın MS'lere gireceğim. Kaç tane MS'miz var? Toplamda 8 tane MS'miz var. Bunlara gireriz. Bir de Draki'ye gireriz herhalde. Arkadaşımla kastığımız itemleri ben böyle bu şekilde koydum. Şöyle fiyatları da bu şekilde hatta göstereyim. Aklınızda bir soru işareti kalmasın. Bunlar zaten para etmiyor. Baktım o yüzden kurmaya hiç gerek yoktu. 44M 600K yapıyor burası.
Kafamız karışmasın diye ben bir göstermek istedim. Kalan itemlerimi de ben üstüne şuralara ekleyeceğim. Onlar karışmaz zaten. Evet arkadaşlar, sabah kalktım. Daha doğrusu sabah değil, öğlen kalktım. Char DC yemiş. Allah'tan direkt oyundan atmamış. Şöyle arkadaşımla kurduğumuz itemlerin hepsi gitmiş. Sadece üzerimde Expledax kalmış. Ben Toto'yu da kurmuştum. Ex Toto'yu. O da 1M 400K'dan gelmiş üzerime. Yani biz dün 44M'den hesaplamıştık. Yani 45M oluyor. Vergisini düşsek 1M. Biz yarı yarıya bölüşeceğiz. Yani 22M ona, 22M bana kalıyor. Ben şimdi oyuna tekrardan gireceğim. Eğer arkadaşım oyundaysa ona payını vereceğim. Daha sonrasında MS'lere ve Drakilere gireriz. İlk MS'mizin son yaratığındayız. Şöyle bakıyorum. Hadi öl. Baktım. Bu boş. Bu arada arkadaşımız oyunda yokmuş. Şöyle. Maalesef daha girmemiş. O yüzden ben de MS'lere girdim direkt. İçeriden de bir tane MS aldık ayrıyetten. Dördüncü MS'mizdeyiz. Şöyle. Hadi bundan atsın bari. Attı. Ne attı? Otman Ring. Ne? Otman Ayarring. Tamam. Bir bakarız. Altıncı MS'mizdeyiz. Şöyle bakıyorum. Hadi. Ot ters. Tamam. Güzel. Bu 2M falan ediyor diye biliyorum. Kaç tane MS'miz kaldı? 3 tane MS'miz kaldı. Güzel. Bu arada Selda öğretmenimiz varmış. Ona selam yolluyorum buradan. Son MS'mizdeyiz. Şöyle artık bundan da bir şey çıkmazsa. Yok, çıkmadı ya vallahi. 9 tane MS'ye girdik. 2 tane takı alabildik. Maalesef. Neyse, sağlık olsun. Bunlar da iyidir. Şimdi ben Drakilere gireceğim. Arkadaşımız daha girmedi oyuna. Şöyle. Drakilere de görüşelim. Draki haklarımızı bitirdik şöyle. Bir tane VB aldık. Bir tane Shell aldık. Bir tane de Commander Badge aldık. Droplarda bugünlerde bir oynama var sanırım. Doğru düzgün hiçbir şey atmıyor. Şöyle bunları da koyalım. Ben şimdi shell'ler var. Kaç? 4 tane 5 tane olması lazım. O shell'leri bir kırdıralım bakalım neler düşecek. Shell'lerimizi kırdıralım hemen şöyle. Bunları da deneyeceğim. Bunlar kırdırılıyorsa onları da kırdıracağım. Hadi. Son bir tane. Yok abi ya, bize deko da atmaz oldu. Bunları da kırdırayım da. Yok, neyse tamam. Şimdi bankada toplamda 94 M'imiz var. 22 M dediğim gibi arkadaşa vereceğim. 94 M'imiz var. Diğer bölüme yine büyük bir ihtimalle item alamayız. Veya bu sası satarsak belki alırız. Bilmiyorum, tam emin değilim. Duruma göre bakarız. Şöyle şurada da itemlerimiz var. VB'yi artıya mı bassam acaba? Kaç tane VB'miz var bizim?
Şöyle 2 var burada. Bankada da 2 tane var. Tamam, o zaman bunları basalım biz. Hadi bakayım. Yine bir şans oyunu deniyoruz. Evet, şöyle hepsi artı 3 oldu. Bastım birini. Tamam, geçti biri, güzel. Şöyle ikincisini de atalım hemen. Şöyle onu da bastım. Bu yandı. Tamam. Bastım. Bu ne oldu? Güzel. Şöyle üçüncüsü, ay dördüncüsü. Bunu da bastım. Uyandı sanırım. Aynen. Yo, geçmiş. Tamam. 5'e deneyeceğiz şimdi. Şöyle yerimi değiştireceğim ya. Tam görünmüyor. Heh. Bastım. Geçtin mi? Geçti. Güzel. Bunu da bastım. Yandı. Allah Allah. Tamam. Preview yapmadan atacağım. Tamam. İkisi de artı 5. Şuradan iki tane daha alayım. Bastım. Oh, iyi bari geçti ya. Hadi sen de geç, bizi kâra geçir. Şöyle bunu da bastım. Yandı. Neyse, bir tanesi geçti. Ne kârdayız ne de zarardayız. Sıkıntı yok. Bu bölümlük bu kadardı. İtemlerimiz bu şekilde. Daha bunları pazara koyacağım. Diğer bölüme hazırlık yapacağım. O yüzden bu bölümlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.